Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kısa bir not aktaracağım. Zaten bu notla ilgili önceki derslerimizde de e, bilgi aktarmıştık. Hemen bakalım notumuz neymiş? Zincirleme isim tamlaması ile karma tamlamayı karıştırmayalım. Evet arkadaşlar, hemen örneklerimize bakalım. Evin beyaz penceresi, bakın evin penceresi. Belirtili isim tamlamasını gördüm. Araya ne girdi? Sıfat girdi. Ne oluştu? Karma tamlama oluştu. Zincirleme oluşmadı. Bakın belirtili belirtisizin arasına girdiği zaman sıfatım karma tamlama oluşuyor. Zincirleme oluşmuyor. Diğer örneğe bakalım. Siyah kalemin arkası. Kalemin arkası. Ne oldu arkadaşlar? Burada sıfat belirtili isim tamlamasından önce geldi ve yine zincirleme isim tamlaması oluşturmadı. Gelelim üçüncü örneğe. Bunu da karıştıranlar çok. Bahçe kapısının kırmızı kolu. Bahçe kapısı birinci tamlama kapısının kolu ne oldu? Zincirleme oldu. Burada araya girmiş sözcük sıfattır ve zincirleme isim tamlamasının arasına sıfat girmiştir. Yine karma tamlama oluşmuştur. Bazı öğrencilerimiz bu iki durumu karıştırıyor. Fark ne? Burada zincirleme oluşmuyor. Burada zaten zincirleme var. Araya ne girmiş? Sıfat girmiş arkadaşlar. Bunun ikisinin arasındaki fark budur. Dikkat edelim, karıştırmayalım. Zincirleme isim tamlaması ile karma tamlamayı karıştırmayalım. Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.